Türkiye'den Kore'ye kucak dolusu sevgiler. Merhaba, ismim Hatice Açarı. Söylediğim gibi Türkiye'den ulaşıyoruz sizlere. Herbalife Nutrition beslenme koçuyuz. Tüm dünyada Türkiye'nin de dahil olduğu ve Kore'nin de dahil olduğu 95 ülkede faaliyet gösteren Herbalife Nutrition beslenme firmasının bir distribütörüyüz bizler de. Önce kendimden çok kısa bahsetmek istiyorum. 4 yıldır Herbalife Nutrition beslenme ürünleri ile besleniyoruz ailecek, eşimle birlikte. Eşimin kilo problemleri nedeniyle başlamıştık ürünlere. Daha sonrasında iş fırsatını değerlendirerek 4 yıldır ben full time, eşim de 2 yıldır benimle birlikte full time tek gelirimiz olarak Herbalife beslenme koçluğu yapıyoruz. Eşim mesleğini 2 sene önce bırakmış bir makine mühendisi. Ben de bir yüksek biyoloğum. Tamamen kendi mesleklerimizin dışında Herbalife Nutrition işini yapıyoruz. Beslenme koçluğu işini. Kore'de de Herbalife Nutrition var. Belki birçoğunuz kullanıyorsunuz. Belki birçoğunuz distribütörümüzsünüz. Ama belki de bu videoyu izleyenlerden bazılarının henüz haberi yok. Ya da haberi olsa bile hani araştırmamış, çok ilgisini çekmemiş ya da belki bu video ile ilgisini çekecek. Dediğim gibi Herbalife Nutrition distribütörlüğünüzle hangi ülkenin vatandaşı olduğunuzun bir önemi yok. Ben Türkiye'deyim ama siz Kore'deki insanlara da hem beslenme koçluğu yapabilirim hem de liderlik yapabilirim. Yani ister ürün kullanmak, ürün tüketmek isteyin, isterseniz işi yapmak isteyin. Böylece amacımız da hani ülkeler arası, milletler arası kaynaşmayı da sağlamak. Çünkü yeni insanlarla tanışmayı çok seviyoruz, gezmeyi çok seviyoruz. Onun için bu işi tercih ettik. Hem Türkiye'de hem de dünyada bize dilediğimiz gibi gezme fırsatı sunan bir firma. Çok kısa firmadan da bahsetmek istiyorum. Herbalife Nutrition 1980 yılında Amerika'da kurulmuş bir firma. Henüz 21 yaşındaki bir gencin kurduğu bir firma ve daha sağlıklı, daha mutlu insanlar olsun. Hani insanlar kilo problemleri nedeniyle ya da yanlış beslenmeden kaynaklı hastalıklar nedeniyle yaşam kaliteleri düşmesin, hastalanmadan sağlığı, yaşlanmadan da gençliği korumak için kurduğu bir firma ve hatta bu firmayı kurabilmek için 4 sene boyunca Uzak Doğu'da araştırmalar yapmış, bitki bilimi üzerine araştırmalar yapmış bir kurucumuz var.
Tüm dünyada 40 yıldır, Türkiye'de 22 yıldır. Şu an hani Kore'de kaç yıldır Kore'de olduğunu biliyorum ama kaç yıldır olduğunu bilmiyorum. <laughs> Bu konuda da sizden özür diliyorum. Ama ben firmadan bahsettim. Bu bir aynı zamanda hem ürünleri tüketebiliyorsunuz hem de ürünleri tükettiğiniz zaman bir iş fırsatı doğuyor size. Beslenme firması ama kazanç sistemi network marketing sistemi. Yani şöyle de diyebiliriz, çok katlı pazarlama sistemi, ağ sistemi. Nasıl? Şu şekilde siz ürünleri tüketiyorsunuz, deniyorsunuz, işte kilo aldınız. Çoğunlukla kilo kontrolü için, hani ilk çıkış noktası kilo kontrolü için, kilo vermek için çıkmış bir kilo verme amaçlı çıktığı yolda şimdi artık sağlıklı, dengeli beslenme, aktif yaşam birçok ürünleri var. Birazdan kısacık da ürünlerimizden bahsedeceğim, ürün skalamızda. Ama öncesinde çalışma sisteminden de çok kısa bahsetmek istiyorum. Distribütör olduğunuzda hem ürün satabildiğiniz gibi hem de insanlara sizler de iş fırsatını sunabiliyorsunuz. Nasıl birisi geldi, bir sponsorumuz bize iş fırsatını sundu. Biz iş fırsatını değerlendirdik. Bizim de iş fırsatını sunduğumuz, ürünleri yedirdikten sonra, tükettirdikten sonra iş fırsatını sunduğumuz birçok insanlar olduysa aynısını siz de yapabilirsiniz. Ürünleri tüketip memnun kaldıktan sonra ya da hiç ürünü tüketmeden ben direkt bu iş fırsatını değerlendirmek istiyorum deyip de işle birlikte ürünleri de deneyimlemeye başlayabilirsiniz. İş kısmına gelince çok farklı kazançları var ama en baştaki iki kazancı, birisi ürün satışından, yani insanlara ürün tükettirerek gelecek bir perakende geliriniz. İkincisi de insanlara siz işi öğrettiğinizde Herbalife Nutrition firmasından alacağınız primleriniz. Yani en başlıca kazançlarımız bunlar oluyor. Ve ben çok kısa ürünlerden bahsetmek istiyorum. Bir kere öncelikle iç beslenme ürünleri dediğimiz beslenme ürünlerimiz var. Bunların büyük bir kısmı, özellikle ki birçoğunuz da biliyorsa, shake'lerimiz kalorisi kısıtlanmış, besin değeri yüksek ürünlerdir hepsi. Shake'lerin yanı sıra bitkisel çaylar, onun haricinde gıda takviyeleri dediğimiz işte vitaminlerimiz var. C vitamini olsun, multivitaminler olsun, balık yağı dediğimiz omega 3'lerimiz var. Onun haricinde yine böyle enerji veren bitkisel tabletlerimiz var. Bütün bunların hepsini işte kilo almak, kilo vermek ya da mevcut kilonuzu koruyup aktif bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yaşamak için tüketebileceğiniz iç beslenme ürünleri genelde kilo kontrolü için kullanılır.
Onun haricinde ikinci bir ürün grubumuz aktif yaşam için sporcu beslenmesi ürünleri. Onlar da şöyle gördüğünüz siyah seri. Belki de siz de Kore'de, hani biz de Türkiye'de olan ürünler belli. Tüm dünyada da ülkelere göre ürün çeşitliliği farklılık gösteriyor. Belki de siz bizden daha şanslısınızdır. Bizden çok daha fazla ürünler olabilir ki eminim ürün çeşitliliği sizde daha fazladır diye düşünüyorum. Sporcu ürünlerimizde hani hem amatör spor yapmak isteyenler için hem de profesyonel spor yapmak isteyen insanlara yönelik. İçinde hiçbir şekilde yasaklı madde, doping maddesi yok. Çünkü birçok milli sporcunun da, milli takımın da sponsorluğunu yapıyoruz ki dünyaca tanınmış bir futbolcu olan Cristiano Ronaldo'nun yıllardır 2013 yılından beri resmi beslenme sponsoruyuz. Bununla birlikte birçok takımın, yani 300'den fazla takım ve sporcunun resmi beslenme sponsorluğunu yapıyoruz. Kesinlikle bizim ürünlerimizi tüketmek zorunda sponsoru olduğumuz sporcular. Dördüncü bir ürün grubumuz dış beslenme dediğimiz ürün grubu. Bunlar da Herbalife Skin serisi. Yüzümüz için hani maskedir, peelingdir, işte kremdir, göz kremi, sıkılaştırıcı serum, güneş kremi gibi. Bunlar günlük bakımlarımız için. Bir de Aloe serisi dediğimiz bir dış beslenme ürünümüz var. Ürün grubumuz var. Bunlar da işte şampuandır, saç kremidir, işte el vücut losyonu, el vücut temizleme jeli gibi ürünlerimiz mevcut. İşimiz son derece basit, sihirli ve eğlenceli. Hani bize zaten aşağıda bütün iletişim bilgilerimizi bırakıyor olacağız. YouTube, WhatsApp, Telegram, her ne kullanıyorsanız istediğiniz herhangi bir mecradan Instagram bize ulaşabilirsiniz. Ben sizin dilinizi bilmiyorum ama artık teknoloji çok gelişti. Çok rahat bir şekilde sözlüklerle anlaşabiliriz. Hem de bu sayede belki ben sizlere Türkçe, siz de bana bulunduğunuz ülkenin Korece öğretebilirsiniz. Karşılıklı işi yaptığımızda da hani birbirimize dil öğrenme anlamında da faydası olacaktır diye düşünüyorum. Bunlar işi yapmak için de ne yapacağız diye sorarsanız aşağıda bununla ilgili de işi yapabilmeniz için bir link bırakıyorum. Oradan başvurunuzu yapıp distribütör olabiliyorsunuz. Ama yine bununla ilgili sormak istediğiniz sorular varsa iletişim bilgilerimizden bize ulaşabilirsiniz. Size en hızlı şekilde dönüş yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Eğer YouTube takip ediyorsanız YouTube'da da hani YouTube Türkiye'de de bir YouTube kanalımız var. Oradan da bizi tanımak için oradaki videolarımızı da inceleyebilirsiniz. Yani yine sosyal medya hesaplarımızdan da bizi inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde dediğim gibi hani basit bir işimiz var. Basit derken ürünleri tüketiyoruz. Yaşam tarzımızı değiştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Daha sağlıklı bir yaşamı tercih ediyoruz. Bu ister günlük beslenme alışkanlıklarımızı değiştiriyoruz. Daha sağlıklı ve dengeli. İstersek aktif bir yaşamı tercih ediyoruz. Ondan sonrasında da ürünleri deneyimledikten sonra etrafımızdaki insanlara, sevdiklerimize bunları tavsiye ederek, tavsiye ettiğimizde onlar da deneyimlemek istediğinde işimiz başlıyor. Bu kadar basit ve dediğim gibi alacağınız bir distribütörlükle dünyanın 95 ülkesinde bu harika iş fırsatını değerlendirme şansınız oluyor. Görüşürüz.